Merhaba gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana kadar 3 tane limit, yani sınır değer öğrenmiştik. Bunlar likit limit, plastik limit, rötre limiti veya büzülme limiti dediğimiz limit değerler, yani su içerikleri olduğunu daha önce konuşmuştuk. İlk limit değerimiz likit limit değeri. Bunu nasıl belirliyoruz? Hangi deneyleri kullanıyoruz? Gelin şimdi bunu bir bakalım. Casagrande likit limit aletini görüyorsunuz. Bu deneyde kullanılan ekipman budur. Bakalım deneyimiz nasılmış? Bu deney No 40 yani 0.425 milimetreden küçük tane çaplı malzeme ile yapılıyor. Bunu da şunu da hatırlatmakta gerek var diye düşünüyorum. Plastisite veya kıvam ne demişti çocuklar? Aslında kil ve siltin bir özelliğiydi. Niçin No 200 kullanılmıyor? Bakınız burada No 200 değil sınır. No 40'tan geçen malzeme kullanılmış. Lütfen buna dikkat ediniz. No 40'tan eledi. Yaklaşık 80 gram almak bu deneyi yapmak için kafi geliyor. Deneyimiz değişik su içeriklerinde tekrarlanacak. Şimdi ilkini gerçekleştiriyor. Kuru malzememize saf su ilave ediyor. Bunu spatula ile karıştıracak. Buradaki malzeme ince bir malzeme, yani ince malzeme ağırlıklı olduğu için bu suyu iyice çekmesi gerekiyor çocuklar. Bunun için malzemeyi karıştırdıktan sonra desikatöre koyup 24 saat bekleyebilirsiniz. Böylece bütün malzemeye, ince malzemenin bu suyu çekmesini sağlayabilirsiniz. Evet, bir tür çamur haline getiriyorsunuz. 24 saat beklemek, bu suyun bütün tanelerce karıştırmak, bütün tanelere suyu gittiğini garantileyemiyor. Biz de ne yapıyoruz çocuklar? Bunu 24 saat bekletiyoruz ve suyu iyice çekmesini sağlıyoruz. Casagrande'nin kullandığı likit limit aletini görüyorsunuz. Bir altta sert plastikten bir taban kısmı ve pirinçten bir kap kısmı bulunmakta. Ve şöyle çevirdikçe her bir çevirmede, bir tur atmada pirinç kap yukarı çıkıp düşmekte. Düşme yüksekliği önemli. Onu kontrol ediyor.
Cam pirinç kabı temizleyecek. Şimdi bizim de malzemeyi şöyle doldurmamız gerekiyor. Alttaki sert plastik tabana paralel bir şekilde malzemeyi yerleştirmek gerekiyor. Yani o pirinç kabı tam doldurmuyoruz. Buna tekrar bir şey göstereceğim size bununla alakalı bir görsel göstereceğim. Evet. İyice suyu çekmiş malzemeyi pirinç kasesine, pirinçten yapılmış kaseye yerleştiriyoruz. Buradaki hikaye şu alttaki sert plastik tabana paralel olmak zorunda. Evet. Bu şekilde yani pirinci tam doldurmuyoruz. Yani şöyle bir geri geleyim. Ön yol göstereyim size. Hatta bitirelim, ondan sonra konuşalım. Pirinç kaseyi doldurma işlemi. Doldurma ama tam doldurma değil. Yani alttaki yüzeye, alttaki sert plastiğe paralel olacak şekilde doldurduktan sonra bakınız bir yarık açma aletiyle ortasından şu görülen yarığı açıyorsunuz. Tabanda 2 milimetrelik bir açıklık, üstte 11 milimetrelik bir açıklık. Şimdi ve devir halinde bu pirincin yukarı kalkıp aşağı serbest düşmesini sağlayarak bu aradaki açıklığın, yani şuradaki açıklığın kapanmasını bekliyoruz. Ne kadar kapanmasını bekleyeceğiz? 12,5 milimetre. 12,5 milimetre kapatana kadar bu düşüleri devam ettiriyoruz. Her bir tur bir düşü. Buradaki devir sayısını unutmuyoruz. Yani düşü sayısını unutmayacağız. Ve kapandı. Düşü sayısı 1. Bu deneyde alınması gereken okumalardan bir tanesi düşü sayısı. İkincisi de su içeriği için tam o bu kapanmanın olduğu yerden. Normalde buradaki yarığın hepsi değil, sadece belli bir kısmı 12,5 mm kapandığı zaman deneyi bitiriyorduk, sonlandırıyorduk. Kapandığı yerdeki kısmı alıyoruz. Buradan aldığımız örneği ne yapacağız? Su içeriği deneyine tabi tutacağız. Niçin? Demiştik ki likit limit değeri, plastik limit değeri, rötre limiti değeri nihayetinde bir su içeriğine karşılık geliyor. Demek ki bu deneyin amacı neymiş? Bir düşü sayısı, yani şu 12,5 milimetreyi kapatacak olan düşü sayısı, serbest düşü sayısı artı bir de buradan alınacak su içeriği. Bu deneyin tek bir adımındaki hedefimiz bu olacak. Su içeriği numunesi aldıktan sonra ilk adım bitiyor.
Bu işleme değişik su içeriklerinde aynı şekilde devam ediyoruz. Biraz daha nemlendiriyoruz. Tekrar bu deneyi yapıyoruz. Yine 12,5 mm kapanmaya karşılık gelecek olan şuradaki düşü sayısı artı tekrar bir su içeriği numunesi. Bunu 5-6 kere tekrarlıyoruz. Kaba yerleştirme biçimiyle alakalı bir görsel göstereceğimi söylemiştim. İşte bu. Aşağıdaki sert plastik ya da sert kauçuk, plastik demeyelim de sert kauçuk tabana paralel şekilde yerleştiriyoruz. Ve bakınız yarık açma aletiyle birlikte ortadan bir ne yapıyoruz çocuklar? Kanal açıyoruz. Sonra devir sayısıyla birlikte bunu yukarı kalkıp aşağıya serbest düşmesini sağlayan devir hareketlerine, yani düşülere başlıyoruz. Bunlara alakalı düşü sayısını artı kapandığı zamanki su içeriği için numune alarak her bir adımda bu işlemi tekrar ederek 5-6 kere bu deneyi ne yapıyoruz çocuklar? Tekrarlıyoruz. Bakınız. Yarık açma. Burada bir kanal açılmış. Yarık açma aletiyle bir kanal açılmış. Burada ne olmuş çocuklar? 12,5 mm kapandığı zaman deneyi sonlandırıyoruz. Bu sıradaki düşü sayısı artı şuradan alacağımız su içeriği numunesiyle de su içeriğini tespit ediyoruz. Biraz daha su katıyoruz. Tekrarlıyoruz deneyi. Biraz daha su katıyoruz. Tekrarlıyoruz deneyi. Peki nerede duracağız? Onu da söyleyelim. Yani önce şunu konuşalım. Bu 12,5 milimetreyi hocam ben nasıl ölçeceğim diye sorarsanız aslında çok basit bir, en azından yaklaşık bir yöntem söyleyebilirim size. Bakın bu yarık açma aletinin kenarının mesafesi belli. 10 milimetre. Yaklaşık 12,5 milimetreye karşılık geliyor. Buradan bunu ne yapabilirsiniz çocuklar? Yaklaşık hesaplayabilirsiniz. Peki ben bu deneyi nasıl bitireceğim? Yani bu düşü sayılarını, evet, her bir düşü sayısında, yani değişik su içeriğinde her bir düşü sayısını buluyorum ama ben bunu nerede bitireceğim? Yani ne zaman tamam olduğuna karar vereceğim? Aslında şuradaki Casagrande yöntemiyle likit limit değerinin bulunmasında kullandığımız aslında standart bir, bakınız burada görülen bir düşü sayısı var. O da 25. Şimdi biz bu deneyi 5-6 kere tekrar edeceğiz ya. Siz bakacaksınız. Biraz su kattınız, deneyi yaptınız. Çıktı mesela düşü sayınız 40. 40'ta kapanma oldu. Yani bizim ne oldu? Bakın 25'in üstünde kaldık. Yeterli değil yani. Biraz daha su katıyoruz. İndi 35'e.
Biraz daha su katıyoruz, indi 30'a. Ta ki ne zamana kadar bizim bu 25'in üzerinde noktalarımız olduğu gibi 25'in de altında noktalarımız olması gerekiyor. Yani ne demek bu? Öyle bir su katacağız ki bu zemin numunesine 25'ten daha küçük, 25'ten daha küçük düşü sayılarında kapanma olsun diye. Bakın şuradaki doğruyu, yani akma doğrusunu, flow curve'ü, akma eğrisi daha doğrusu diyelim. Akma eğrisini çizebilirim. Aslında eğri değil çocuklar. Bu şu anda doğru gözüküyor ama bu neden doğru olduğunu biraz sonra söyleyeceğim size. Akma eğrisini elde etmek amacıyla, yani 25 benim hedefim, çünkü Casagrande yönteminde bizim likit limit değeri 25 vuruşa karşı, 25 düşüye karşılık gelecek olan değer olacak. Benim bu 25'in üstünde ve altında elimde noktaların olması gerekiyor. Evet, ne demiştim bu deneyi? 25'in üzerinde 2 tane nokta, 25'in altında 2 tane nokta, 4 tane deneyle de bunu 4 kere tekrar ederek, aynı deneyi 4 kere tekrar ederek de, yani 4 ayrı su içeriğinde yaparak da bitirebiliyorsunuz. Ama 5-6 kere normalde hemen bulunmuyor çocuklar. Bu hemen 25'e karşılık gelen, yani 25'in üzerinde 25'in altında değer hemen elde edemeyebilirsiniz. 5-6 kere de yapabilirsiniz yani bunu. Bunları sonra noktalıyoruz. Nasıl noktalıyormuşuz? Evet, ne demiştik çocuklar? Şuradaki 12,5 milimetrelik kapanışı sağlayacak olan düşü sayısı, bakınız number of blows dediğimiz şey, düşü sayısı x ekseninde, y'de de buradan aldığımız su içeriği için aldığımız numunenin su içeriği nedir? Onu hesapladıktan sonra bakınız düşü sayısı ve su içeriğiyle burada ne yapıyoruz çocuklar? Noktalar buluyoruz. Bunları noktaladıktan sonra, yani bu deneyi burada 4 kere tekrar ettiniz. Siz 5 kere, 6 kere yaptınız, 7 kere yaptınız. Ama ne de var hikayemiz ne çocuklar? 25'in üzerinde ve 25'in altında deney sonuçları, yani düşü sayıları bulmak zorundayız. Bunları noktaladıktan sonra bir de şurada bakarsanız yine bakınız, yine logaritmik ölçekte. Y ekseni yine normal bir ölçek kullanılıyor ama x ekseninde, yani düşülerin bulunduğu eksende ne var çocuklar? Yine bir logaritmik ölçek var. İşte normalde siz bunu logaritmik yapmazsanız bu bir eğri olarak çıkardı. Ama biz bunu logaritmik yaptığımız zaman burası doğru olarak denk düşüyor. Bu noktaları bulmuşsanız eğer ve x ekseninde logaritmik yapmışsanız şu noktaları birleştirmiyorsunuz. Bu noktalardan bir eğri geçiriyorsunuz. Bu eğrinin türü polinom değil çocuklar. Logaritmik bir eğri geçiriyorsunuz. İşte bu logaritmik şey, yani artık logaritmik olunca ekseniniz, buradan logaritmik bir doğru geçirdiğiniz zaman bu şekilde doğru çıkıyor. Akma eğrisi deniyor ama bu ne çocuklar? Biçimi doğru çıkıyor. Bununla alakalı örneğimiz gelince bunu göreceğiz zaten. Bu noktaları birleştirmiyoruz. Bu noktalardan geçen bir doğru çiziyoruz ama logaritmik bir doğru olacak bizim.
Bunları çizmişseniz eğer, noktaları yaptınız. Buradan da bu noktaların arasında en küçük kareler yöntemiyle bir doğru geçirmeyi başarmışsanız, ne demek en küçük kareler yöntemiyle doğru geçirmek? Şu noktaları temsil edecek olan bir doğru. Dediğim gibi örnekte bunu çok rahat göreceksiniz yani. Doğruyu geçiriyorsunuz ve diyorsunuz ki 25 vuruşa karşılık gelen değer bizim zeminimizin likit limit değeridir diyoruz. Hedefimiz neymiş demek ki? Şu doğru, yani akma eğrisini çizmek için düşü sayılarını ve 12,5 mm kapandığı yerden alacağımız su içeriğiyle su içeriklerini hesaplıyoruz. Deneyi tekrar ediyoruz 5-6 kere. Burada 4 kere tekrar etmiş. Şu doğruyu geçirmeyi sağlayacak olan noktaları bulmaya çalışıyoruz. 25 vuruş, 25 düşü bizim hedefimiz. Böylece Casagrande yöntemiyle likit limit nasıl belirlendiğini böylece öğrenmiş olduk. Bir sonraki deneyimiz koni penetrasyon deneyi. Çocuklar bu British İngiliz standartlarında bir deney, onu da söyleyeyim. Bu sefer çocuklar daha farklı bir yöntem var. Şurada bakınız şöyle bir koni uç var. Koni oradan geliyor. İşte tepe açısı 30 derece olan 0,78 yaklaşık 80 gramlık bir konidir bu. Bu da Newton olarak size verilmiş. 80 gramlık bir uç yani bu. Şu alttaki şunu gördüğünüz kabını, bu sefer pirinç bir kap yok. Daha küçük bir tür bir metal bir kap var diyelim. 40 santime 55 santim, pardon 40 milimetreyi 55 milimetrelik bir kabımız var. Bunun içini zemin dolduruyorsunuz. Bu zemini doldururken biraz sıkıştırarak dolduruyorsunuz. Yani bunun içinde hava kabarcığı, hava boşluk alanı, yani hava şeyi bırakmayacaksınız. Çünkü bunu kendimiz doldurduğumuz için arada hava boşlukları kalabiliyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Böyle bastıra bastıra doldurmamız gerekiyor. Bunu doldurduktan sonra koni uçu tam şu yüzeye sıfır hale getiriyorsunuz. Yani bir arada bir mesafe bırakmıyorsunuz. Tam değer değmez şekilde bırakıyorsunuz. Bir hale getiriyorsunuz. Sonra şurada bir tane mandalı var çocuklar. Bunu mandala basıyorsunuz ve 5 saniye bu 80 gramlık koni uçun 5 saniye batmasını sağlıyorsunuz. Bu tabii içerideki zemin olduğu için buraya batıyor. 80 gram daha ağırlığı olsa. Buradaki penetrasyon deneyi, yani ne demek? Batma miktarını ne yapıyorsunuz? Bir kenara yazıyorsunuz. Bize bir de ne lazım çocuklar? Likit limit ne nihayetinde bir su içeriğiydi. İşte tam bu battığı yerden, yani deneyi bitirdiğiniz 5 saniye izin verdiğiniz bu koni ucun batmasına, deneyi bitirdiğiniz 5 saniye sonra mandalı bıraktığınız zaman onu daha aşağı göndermiyor.
Bu battığı yerden bir su numunesi alıyorsunuz. Böylece deneyin ilk adımı bitiyor. Sonra ne yapacaksınız? Batma değerini, şuradan bakın saat var. Bu saatten batma miktarını, penetrasyon miktarını ve buna karşılık gelen, yani şuradaki penetrasyon miktarını ve buna karşılık gelen, yani numune zemin o batma yerinden alacağımız zemin numunesiyle yapacağımız su içeriği deneyiyle su içeriğini bulacağız. Bu noktayı bulmaya çalışıyoruz. Bu sefer düşü sayısı değil de penetrasyon miktarı ve su içeriği. Su içeriği ortak. Niye? Likit limit değeri nihayetinde bir su içeriği değeri demiştim. Sonra ne yapıyorsunuz? Bu zemin numunesine biraz daha su katıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz iyice. Tekrar bu kabın içine yerleştiriyorsunuz. 40 mm yüksekliğinde 55 mm çapındaki bu kaba tekrar yerleştiriyorsunuz. Tekrar bu koni ucu tam değer değmez hale getiriyorsunuz. Mandalına bastığınız zaman 5 saniye sayıyorsunuz ve kronometreyle 5 saniye tutuyorsunuz. Mandalı kapatıyorsunuz. Ne kadar bir penetrasyon sağlıyorsanız onu da ne yapıyorsunuz? Kaydediyorsunuz. Tekrar ne yapıyorsunuz? Bir su içeriği deneyi daha yapıyorsunuz. Böylece ikinci noktayı buluyorsunuz. Üçüncü nokta, dördüncü nokta gidiyor. Bu şekilde bakın yine noktaları buluyoruz. Deminki yani Casagrande'de, yani şurada gösterdiğim Casagrande yönteminde 25 düşü, orada düşü hesaplıyor, düşü sayıyorduk daha doğrusu. Burada ne var çocuklar? Bu sefer penetrasyon. Buradaki penetrasyon 25 değil ha. 20 milimetreye karşılık gelen değer, likit limit değeri. Farklı bir deney ama mantığı hemen hemen aynı. Birinde penetrasyon var. Koni penetrasyon deneyi oradan geliyor zaten. Birinde penetrasyon yani batma miktarını ölçüyorsunuz. Diğerinde düşü sayısını ölçüyorsunuz. Birinde 25 düşü, birinde 20 milimetre penetrasyon bekliyorsunuz. Bu deneydeki mantık nedir çocuklar? Onu da konuşalım. İlk zaman su miktarı az olduğu için penetrasyon kuru malzemeye biraz daha zor batacaktır. Su miktarını arttırdıkça bakınız, su miktarı yani su içeriği yükseldikçe penetrasyon miktarı yani batma miktarı. Çünkü zeminimiz ne demiştik? Yumuşuyor. Bakınız şurada geçen hafta konuşmuştuk bunu. Bakınız şunu demiştik, hatırladığınızı bilmiyorum. Bakın burada penetrasyon miktarları vardı. Orta sıkı, katı, yani biraz daha sertleştikçe bakınız daha az penetrasyon, yani su miktarı yumuşadıkça daha büyük penetrasyon demektir. Aynı bu mantık burada da var. Su içeriğini arttırdıkça, yani içeriye malzemeye su kattıkça penetrasyon miktarı artıyor. Acaba diğerinde de su içeriğiyle düşü sayısı arasında nasıl bir mantık var ona bir bakalım.
Şimdi görüldüğü gibi su içeriği burada, düşüş sayısı burada. Bu doğrunun akma eğrisinin daha doğrusu biçimine bakınca ters bir orantı olduğu belli oluyor. Nasıl yani bir bakalım. Düşük su içeriğinde mesela şuradaki diyelim 37 gibi bir su içeriğinde yüksek düşüyle kapanıyormuş 12,5 mm. Fakat su içeriği arttıkça görüldüğü gibi bakınız düşü sayısı da azalıyor. Yani 12,5 milimetreyi kapatmak için gerekli oradaki o pirinç kasenin, pirinç kabın düşü sayısı su içeriği arttıkça düşüyor. Yani diğerinden biraz farklı. Bakınız görüldüğü gibi burada bir doğru orantı var. Eğimin yönünden hemen algılıyorum ben bunu. Burada farklı bir yöne bakıyor. Burada farklı bir yöne. Yani ters ve doğru orantı ilişkileri var. Umarım mantığını çözebilmişsinizdir. Likit limit için iki tane deney söyledim.